Uyarı: Bu oyun şiddet, aşırı kan ve vahşet içermektedir. Ayrıca intihar, bebek öldürme, cinayet, küçüklere zarar verme, psikolojik travma ve hayvanlara zarar verme gibi konularda yer almaktadır. Tabii ki bu bir oyun. Sadece uyarıyorum. Tüm bunların hiçbirini gerçek hayatta desteklemiyorum. İyi seyirler.
Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Bramble kaldığı yerden beşinci bölümle devam ediyor. Evet. Bir önceki bölümlerde ablamızı tam bulduk derken yeniden kaybettik ve dev bir canavarın gazabına uğradık. Saldırısına uğradık. Biz de ablamızı bulalım derken az daha ölüyorduk yani. Tabii ki burada bizim ne yapmamız isteniyor? Şuradan şurada şurayla ilgili bir şeyimiz var bizim. Oraya ulaşmamız lazım herhalde. Hadi bakalım. Atlayacağız bakalım oraya. Ama nasıl? Önce bir yukarı çıkalım. Şu şuraya bir atlayalım. Hızlı olmalıyız. Hızlı olmalıyız. Hızlı olmalıyız. Ee, hızlı olmalıyız. Bunlar ne böyle? Ulan ne kemiriyorsun be? Of of of. Dev gibi danayı sökmüş almış be. O kadar küçüğüz, görüyorsunuz değil mi? O kadar küçüğüz yani. Korku oyunu ya. Bildiğim bu korku oyunu yani. Bu şey değil ya. Çocuk oyunu değil bu yani. Bu başka bir şey bu. Başka bir şey. Ulan nereye? Eyvah. Buradan düşersek kaynar su direkt ölürüz. Bu ne böyle ya böyle? Bu nasıl bir canavar o ya? Bizi nereye koydu ki? Aa, bunun içindeyiz. Şunun içindeyiz. Bir şekilde düşürmemiz lazım bunu. Hadi son. Kırıl.
Kırılsana be. Kırıldı. Kilidi kırıldı. Ve karşı tarafa geçebildik. Doğayla iç içeyiz şimdi yeniden. Bir mantarcıklar var orada. Ne onlar ya? Değişik bir ırk herhalde onlarda. Bak bak bak. Bak. Kozalak mı bunlar? Ulan kozalaklar. Oo. Lan manyaklara bak lan. Hadi son. Son. Bitti. Burada da farklı bir canavar var. Canavar türü.
Olle felt bad for the ill-treated giant.
Yaratık. Aa. Olle.
Lemus might be big, but he had a warm stone heart.
Lemus. Bir kalbi var. Yani sadakat, sevgiyi içeren bir kalbi var.
All he longed for was a friend, but his face scared away most.
Bize yardımcı oldu. Bak görüyor musun ya? Bize yardımcı oldu.
Even so, it seemed like he had found one.
Yeni bir arkadaş edindik ablamız dışında. Tabii ablamızı görebilirsek. Şu an için tek arkadaşımız o. Bir de o gnomlar. Onları seviyoruz. Huni kafalılar. Little Nightmares. Her aklıma gelişte bir gülümsüyorum. Çok seviyorum o Little Nightmares. Gerçekten güzel oyun. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalımda var. Ve o ışıltılı güneş parıltısı. Arkadakini görüyorsunuz değil mi? Eyvah. Kaç. Yapma kızım be. Yapma kızım be. Biri gelsin kurtarsın artık.
Başladı. Ablamız başladı. Acaba ablamızı da mı yutmuştu? Biz ablamızın yanına mı gittik? Bizi de mi yuttu acaba? Göreceğiz. Aa yok. Bizi taşa dönüştü. Ya. Ya öyle olur işte. Taşa dönüşürsün. O parıltı bizi kurtardı bak. Şu an her şey bizim lehimize işliyor. Oradan da düşme yani. Onca şeyden kurtuldun. Oradan da düşme yani şimdi.
Olle was comforted by the morning sun. He had survived the night, but just barely.
Evet.
At least he had found the stone again. And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path.
Evet. Harika ya. Şu görsellere baksanıza. Müthiş.
Den blomstertid nu kommer med lust och fägring stor.
Belki de Little Nightmares'ten daha iyi. Görsel olarak. Umarım telif yemeyiz.
Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och livlig värma till allt som varit dött. Säg solen strålar när och allt blir återfött.
Bir şey var orada. Bir kemirgen. Ne acaba o? Kirpi mi? Sanırım kirpi.
Det fagra
Üzerine bineceğiz. Bak, huni kafalılar orada.
på åkerns ädla,
Severiz. Huni kafalılar bizim dostlarımız.
det rika
Hadi bakalım karşıya geçirmek için. Bak oltayla... Olta mı o?
och lundens
Balık tutacağız herhalde. Yo.
det skola oss påminna Guds godhetsrikedom
Bak bak nereye gideceğimizi tabii ki balık tutmayacağız. Nereye gideceğimizi o şey belirliyor. Solucan belirliyor. Kirpi tabii ki solucanları sever.
Man hörer fåglar sjunga med Handa in. Skall icke då vår tunga lov säga Herren Gud. Min själ upphöj Guds ära, stäm upp din glädjesång till den som vill oss nära och fröjda på en
Güzeldi. Güzeldi. Müzik de çok güzeldi de o kısımda biraz telif yeme durumumuz var. Bakalım yiyecek miyiz? Huni kafalı. Gel buraya. Ablamızın peşinde. Oğlum nereye gitti o? O kaçtı oğlum. Peşine gitmeye çalıştım da tabii o aralardan gidiyor, bir yerlere gidiyor. Nereye, nereye gitti belli değil onlar. Aa yine. Aa yine o. Bizim dostumuz. Uyandırmamız lazım. Ee? Aa onları oraya uyandırdık. Uyandırmamız gerekiyordu. Gel bakalım. Bizi götürecek. Evet. Bizim dostumuz. Bir diğer kısma geçelim. Evet. Burada da huni kafalı var ama üzülüyor mu? Ağlıyor. Dedesine üzülüyor. Acaba dedesine üzülüyor bak. Dedesinin yanına gidecek. Dedem orada, beni de götür diyor. İyi dedesi. Götürelim bakalım. Şunlar da enteresan ırklar. Acaba onların adları neydi? Bak onu bilmiyorum ben. Bu huni kafalıların ırkı, ırkın ismi Gnomlardı. Gnom. Gnomlar. Şu ne?
Yani aldık, onu aldık, topladık. Şuradan mı gideceğiz? Hayır. Şuradan gideceğiz herhalde. Ulan nereden gideceğiz biz burada? Şuradan devam. Evet, onu kurtardık. Dedesinin yanına getirdik onu herhalde. Dedesine kavuşacak. Hadi bakalım. Dedesi. Ay dede. İyi, onu dedesine kavuşturduğumuza göre artık biz de yolumuza bakalım. Ne oluyor? Ulan telif üstüne telif yiyeceğiz be. Müzikler de çok güzel yani. Kafamız güzel. Ama nasıl güzel. Evet, ağacın köklerine indik. Bizim bu ışığımız olacak. Ama önümüzdeki bölümde. Beğenilerinizi ihmal etmezseniz çok sevinirim. Seviyorum sizleri. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.